Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar 1 fasikülünde Karma Test 9'dayız. Sayfa 35-36'da toplamda 8 tane ÖSYM tarzında sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Sıfırdan matematik serimize devam ediyoruz. Ne var burada? Uzun bir soru. Bayağı küçültmek zorunda kaldım. Belki sonra büyütebiliriz. Arif, Berk ve Can aşağıda gösterilen dart tahtasına birer ok atışı yapmış ve her bir ok tahtanın farklı renklerine isabet etmiştir. Okun isabet ettiği rengin üzerindeki sayı o atışın puanı olmak üzere. Arif ve Berk'in puanları toplamının 10 puanı geçmediği, Berk ve Can'ın puanları toplamının 10 puanı geçtiği, Arif ve Can'ın puanları toplamının tam 10 puan olduğu görülmüştür. Arif, Berk ve Can'ın attığı okların dart tahtasına isabet ettiği renkler aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şıktan gidebiliriz aslında burada. Şimdi Arif ve Berk burada 10 puanı geçmemiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda A şıkkında Arif, Berk ve Can. Şimdi siyah ve mavi diyor. Siyah olan kısım burası herhalde, şurası siyah 6. Mavi olan kısım da 3. Uygun. 10 puanı geçmiyor. Berk ve Can'ın toplamı 10'muş. Berk mavi 3. Can yeşil 4. A seçeneği olmuyor arkadaşlar. B seçeneğine geldiğimizde kırmızı, sarı ve siyah olarak nitelendirilmiş. Kırmızı 1 puan, sarı kaç puan arkadaşlar burada? 7 puan. Siyah da kaç puan? 6 puan. Bu da olmaz çünkü bir bakalım 10 puanı geçtiği gözüküyor. Ama Arif ve Can'ın, yani Arif ve Can'ın yaptıkları 7 puan yapıyor. Şu 7 puan yaptığı için 10 puanı tutturmadığı için bu da olmuyor. C seçeneğine baktığımızda mavi, sarı ve siyah olarak gelmiş. Mavi 3 puan, sarı 7 puan, siyah da 6 puan. Şimdi Arif ve Berk 10 puanı geçiyor burada. Çünkü 10 puanı geçmedi. Arif ve Berk 10 puan alıyor. Geçmediği gözüküyor. Doğru. Berk ve Can'ın puanları toplamı 10 puanı geçiyor. 13. Doğru. Arif ve Can 3, 6, 9. 10'dan eksik kalıyor. D'ye geldik. Mavi, yeşil ve sarı. Mavi kaç puandı? 3. Yeşil kaç puandı? 4. Sarı da kaç puandı? 7. Şimdi 3, 4 daha 7. Evet, 10 puanı geçmiyor. 4, 7 daha 11. 10 puanı geçiyor. Arif ve Can 3, 7 daha 10. Doğru cevap D seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Bir okuma yazma anlama sorusu, hız sorusu diyebilirim kısaca. Sizin ne kadar hızlı işlem yapabildiğinizi düşündüren bir soru. Geçelim 2'ye. 3 basamaklı ve birbirinden farklı tüm tek doğal sayıların toplamı 3 basamaklı ve birbirinden farklı tüm çift doğal sayıların toplamından kaç fazladır demiş. Şimdi 100'le başlıyoruz. 101. Sonra 102, 103, 104, Teklerin toplamı. Nokta nokta 998 999. Şimdi tekler şurada bak hepsinde her ikide bir fazlalık var fark ettiysen. En sonda da. Terim sayısını bulalım. 999 eksi 100 bölü 1 artı 1'den ne gelecek burası? 899 900 tane terim var. Zaten 9 tane 3 basamaklı sayımız var. Her ikili bir birim daha fazla olduğuna göre 900'ü 2'ye böldüğümüzde 450 ile de 1'i çarparsak aradaki farkın 450 yani D seçeneğinin bu sorumuzun nesi olacaktır deriz. Doğru cevabı olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Mantık bu. Gelsin 3. Şekildeki çemberin içine birer sayma sayısı yazılıyor. Yazılan bu sayıların çarpımının sonucu çemberlerin bağlı olduğu altıgenin içine yazılıyor. Altıgen içine yazılan sayının çift sayı olduğu biliniyor. Şurası çift sayıymış arkadaşlar. Buna göre çember içine yazılan tek sayı adedi en fazla x, en az y olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır demiş. Çarpımların çift olabilmesi için biliyorsunuz bir tane çift, geri kalan hepsi tek olabilir veya hepsi tekken yani bir tanesi çift olursa çift geliyor. O yüzden burada çarpımlar çiftse yazılan tek sayı adedi en fazla burada 5 olur. Bir tanesi çift olmak zorunda burada olduğu gibi. En az da 0 tane olacaktır. Hepsi çift olabilir. Sayma sayısı olarak 2, 2, 2, 2, 2, 2 yazabilirsin mesela. 5 eksi 0'ın da cevabı ne olacaktır? 5. Doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. 1'den 9'a kadar olan rakamlardan biri dışında diğerleri birer defa kullanılarak aşağıdaki eşitlikler elde ediliyor. ABC toplamı 22, EFGH toplamı 21. Buna göre yukarıdaki eşitliklerde kullanılmayan rakam aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 1'den 9'a kadar rakamları topluyorum arkadaşlar şöyle. Bu bir Gauss toplamı. 9 çarpı 10 bölü 2. Ne yapar toplam? Normalde 45 yapar. Ama ben bu 8 rakamı toplarsam ne yapar? 43 yapar. Hangi rakamı kullanmamışım? 2. Bu kadar basit düşüneceksin. Zorlama kendini. Tamam mı? Zorlama. Çünkü burada bir rakam eksik ve 9 rakamın toplamını ben daima birden başlayacak şekilde. 0 da olsa gene 45 gelir ama o zaman 10 rakam olur. 45 olduğunu biliyorum ya. 43 yapmış zaten 8 tanesi. O zaman kimi kullanmamışsın? 2'yi kullanmamışsın. Gelelim buradaki 5. sorumuza. Maviye boyanan kutunun içindeki sayı 2 ile çarpılarak işleme alınır. Mesela 3 çarpı 2 artı 1 demiş. Aşağıdaki kutuların içinde 1, 2, 3, 4, 5 sayılarından farklı birer tane yerleştirecek aşağıdaki eşitlikler verilen tanıma uygun olarak sağlanacaktır. Buna göre mavi kutuya yazılan sayının karesi kaçtır demiş. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 2 ile çarpacağız. 2 ile çarpıp bunu çıkarttığımızda geri kalan 3 sayının toplamına eşit olacak. Şimdi bunu da bu tarafa atalım. Yani 4'ün A, B, C ve E'nin toplamı 2D'ye eşit olacak.
Şimdi 4'ünün toplamı diğerinin 2 katı olacak. Sanki 5 olacak gibi gözüküyor burası. Burası da 1, 2, 3, 4 gibi gözüküyor. 7, 9, 10. Evet. Maviye yazacak olan sayı 5'miş. Karesi de ne olmuş olacak buradan? 25 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü buradaki çift gelecek muhakkak. Zaten hani 3 tane tek sayım, 2 tane çift sayım var. Tek alırsam geriye otomatik olarak 2 tek 2 çift çift kalmış olur. Yani burada 2 ile neyi çarparsan burada büyük gelir. Yani D'yi büyük alacağım çok belli zaten. Onu net biliyorum. 4 veya 5'ten biri olacak çok belli. Ona göre değerlendirme yapıyoruz sadece. Başka bir şey yok yani. Geçelim 6'ya. A, B ve C bir doğal sayı olmak üzere bir plaza çalışan 3A tane arkadaşın her birinin 2B tane aktif kredi kartı vardır. Bir süre sonra bu kişilerden her biri C tane kredi kartını iptal ettirmiş, kalan kredi kartlarını ise kullanmaya devam etmişlerdir. Son durumda bu kişilerin aktif kredi kartı sayısının toplamı bir tek sayı olduğuna göre A üzeri B, B üzeri C, C üzeri A ifadelerinden hangisi ya da hangileri kesinlikle tek sayıdır demiş. Tamam. Şimdi 3A tane arkadaşın her birinin 2B tane aktif kredi kartı var. Şöyle. Sonra da her biri C tane kredi kartını iptal ettirmiş. Eksi 3A çarpı C. Kalan kredi kartının sayısı tekmiş. Bu tekmiş arkadaşlar. 3A parantezinde 2B eksi C'nin tek olduğunu biliyoruz. Şimdi tekle tekin çarpımı olması lazım. Yani burası tek olacak, burası da tek olacak. Ama 2B her türlü çift. B'yi bilemiyorum. Ama 2B çiftse tek çıkması için C'nin de tek olacak. Yani benim burada bildiğim A kesinlikle tek, C kesinlikle tek, B hem çift hem tek olma şansı var. Doğal sayı demiş burada. Şimdi A üzeri B demiş. Tek üzeri çift veya tek doğal sayı demiş. Burada tekin hangi kuvvetini alırsak çift veya tek, sıfırıncı kuvvet dahil olmak üzere hep tek gelmek zorunda. O yüzden birinci madde kesinlikle doğru. A üzeri B. Tek üzeri çift veya tek üzeri tek. B üzeri C demiş ama B burada çift veya tekten biri olabileceğinden dolayı kuvvetleri çift veya tek çıkar. Yani mesela çift üzeri tek çift gelirken tek üzeri tek tek gelir. O yüzden bunu bilemem. 2 olmayacak yani arkadaşlar, şu ikileri eledik. C üzeri A demiş. C ile A aynı mantığa sahip olduğundan dolayı bu da doğru olacak. 1, 3 doğru cevabın E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşım. Güzel, hoş bir soru olmuş. Geçelim 7'ye. A ve B gerçel sayılar için 15A artı 2B eşittir 10 olduğuna göre ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. A tam sayı değilse B de tam sayı değildir demiş. Şimdi burada mesela 1 bölü 5, 1 bölü 3 gibi çift çıkabilecek bir durum var mı? Ona bakıyorum. Ama mesela B'ye 1 verdim diyelim. B'ye 1 verdim. 15A eşittir 8. A buradan 8 bölü 15. A tam sayı değil ama B tam sayı. Birinci madde doğru değil.
Birleri eledik. Tamam. 2, 2, 3. 2 kesin doğru o zaman. Bunda hemfikiriz. B negatif ise A pozitiftir demiş. Çünkü bu negatifse 15A artı 2B 10'dan. Bu negatifse bunu karşı attığımızda artı olarak geçecek. 15A 10 artı 2B yani artı artıdan A kesinlikle artı gelecek. Bu kesin doğru. Zaten 2 kesin doğruydu şıklara göre. B doğal sayı ise A negatif sayıdır demiş. B doğal sayısı 15A artı 2B eşittir 10 dediğimizde mesela B'yi 0 aldık. Buradan A 10 bölü 15 pozitif gelir. Negatif sayı gelmez. O yüzden yalnız 2 doğrudur diyoruz. Kesinlikle doğrudur. Daha net bir soru olacaktır diyebilirim. Geçelim 8'e. Evet, 8'in sorumuzda iki basamaklı bir sayının birler basamak rakam 5 veya 5'ten büyükse sayı bir sonraki 10'un tam katı olan sayıya, 5'ten küçükse bir sayı bir önceki 10'un tam katı olan sayı yuvarlanır ve bu yuvarlama işlemi sembol ile gösterilir. Örneğin 14 5'ten küçük olduğu için 10'a, 36 6 5'ten büyük olduğu için 40 olur demiş. 7A ve 4B iki basamaklı sayılar olmak üzere 7A artı 4B 120, 7A artı 4B'nin normal toplamı 119 eşitlikleri veriliyor. Buna göre A ile B'nin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada 7A toplarsak 70 artı A artı 40 artı B'nin 119 olduğu verilmiş zaten. 110 artı A artı B 119'dan A artı B buradan 9 gelir. O halde değerli arkadaşım, yani burada ne olabilir? Mesela 5'e 4, 6'ya 3, 7'ye 2, 8'e 1, 0'a 9 olabilir tabii ki. Veya 9'a 0. Tam tersleri de olabilir bunların. Tam tersleri 4'e 5, 3'e 6, 2'ye 7, 1'e 8 ve 9'a 0 da olabilir. Zaten bu seçeneklerde yok. Şimdi bak 5 ve 4 olur. Mesela neden? Çünkü 7A yuvarlak artı 4B yuvarlak 120'miş. Sen buraya 5 yazarsan buraya 80 alırsın. Buraya 4 yazarsan 40 alırsın. Toplamı verir. Bunların hepsi verir. 76 da 80, 43 de 40, 77 hepsi verir yani. Cevabı verir. Veya tam tersi 70'e 50. Fark etmez bu taraf yazarsan. O zaman bunların çarpımı burası 20, 18, 14, 8 ve 0 gelecek. Seçeneklerde de C seçeneği doğru cevap. Bunun A ve B seçeneği değiştirildi. Sorunun sonunda da şu şekilde bir değişiklik oldu. İlk baskıda olanlar için söylüyorum. İkinci baskı düzeltildi arkadaşlar. Evet, karma test 9'da burada bitti. 10'da görüşmek üzere. İki karma testimiz kaldı. Bay bay.